Merhaba sevgili dinleyiciler. Mayıs 2025'te Başak'ın titiz, her şeyi yoluna koymayı seven ama biraz da endişeli ruhunu dürterken 14 Mayıs sonrası önemli tarihlerle bu ayı bir günlük plan gibi netleştiriyoruz. Başak'ın her şey kontrolümde olsun havasına gökyüzü biraz çelme takıyor. Ama merak etmeyin, her şeyi tane tane düşündük. Hazırsanız defteri kalemi alın, Başak moduna geçiyoruz. Genel enerji ve hayat akışı. Mayıs 2025, Başak için hem her şeyi düzenli tutmaya çalıştığın hem de dur biraz rahatla dendiği bir ay. Sen her şeyin yerli yerinde olmasını, planlarının tıkır tıkır işlemesini istersin ama bu ay gökyüzü seni biraz sarsıyor. Merkür aklını keskinleştirip her şeyi çözmeni sağlarken Uranüs hadi rutini boz diye omzuna dokunuyor. Yani Başak, o her sabah yaptığın listene birkaç sürpriz eklemek zorunda kalabilirsin. Ama bu seni daha güçlü yapacak. Önemli tarihler. 17-18 Mayıs. Güneş ve Uranüs Boğa'da bir araya gelip hayatına beklenmedik bir şeyler getiriyor. Mesela birden bir kursa yazılmaya karar verebilir ya da uzak bir yere gitme planı yaparsın. Çantanı hazırlarken yedek şarj aletini unutma. 20 Mayıs, Güneş İkizlere geçiyor. İş ve hedeflerin öne çıkıyor. Patronun ya da bir arkadaşın senden önemli bir şey isteyebilir. Her şeyi iki kere kontrol et ama fazla takılma. 24 Mayıs, Satürn Koç'a geçiyor. Para ve yakın ilişkilerde ciddi adımlar atma vakti. Belki ortak bir masrafı planlaman gerekecek. Bir kağıda yaz, öyle konuş. 26 Mayıs, İkizler yeni ayı yeni bir hedef için kapıyı aralıyor. İşle ilgili bir fikrin varsa ya da bir projeye atılmak istiyorsan tam zamanı ama her detayı düşünmekten vazgeç, başla gitsin. 29-30 Mayıs, Merkür'ün özel bir anı kafanda her şeyi netleştiriyor. Ertelediğin bir planı, mesela bir kurs ya da yeni bir iş, hayata geçirmek için harika bir zaman. Not al ama fazla kurcalama. Aşk ve ilişkiler. Başak'ın aşk dünyası bir bahar bahçesinden çok düzenli bir çiçek saksısı gibi. Her şey yerli yerinde olsun istersin. Bu ay gökyüzü sana her şeyi didikleme, biraz hisset diyor. Sevgilin varsa onunla basit ama güzel şeyler yap. Mesela birlikte yemek pişirin ya da akşam yürüyüşe çıkın. Bunlar sizi yakınlaştırır. Bekar başaklar için bir arkadaş ortamında ya da bir etkinlikte biriyle tanışma ihtimali var. Ama lütfen karşındakinin her lafını tartıya vurup acaba mı deme. Bırak aksın. Önemli tarihler.
19-21 Mayıs. Gökyüzünde özel bir enerji var. İç sesin güçleniyor. Birinin sana yaklaşımı hoşuna giderse, yeterince düzenli mi diye düşünmeyi bırak. Bir kahve içmeye davet et. 20 Mayıs Güneş ikizlere geçince muhabbetin önemi artıyor. Sevgilinle ya da hoşlandığın biriyle açık açık konuş. Ne istediğini söyle ama nutuk çekme. 26 Mayıs İkizler yeni ayı aşkta yeni bir sayfa açabilir. Bir flört başlarsa cesur ol. Ya da sevgiline küçük bir sürpriz yap. Bir not yaz, kalpli bir emoji bile yeter. 29-30 Mayıs Merkür'ün netlik anı aşkta ne istediğini anlamanı sağlıyor. Sevgilinle ciddi bir konuşma yapabilir ya da biriyle bu iş olur mu sorusuna cevap bulabilirsin. Lafı dolandırma, dürüst ol. Kariyer ve para. Başak, sen iş yerinde herkesin o işi ona verin halleder dediği kişisin. Bu ay çalışkanlığın yine parlıyor ama gökyüzü seni her şeyi ben yapayım modundan biraz çıkarıyor. Yeni bir görev, ekip değişimi ya da farklı bir yöntem denemen gerekebilir. Para konusunda her kuruşu hesaplayan tarafın devrede. Ama ufak bir birikim ya da yatırım fikri aklını çelebilir. Önemli tarihler. 17-18 Mayıs Uranüs sürprizi. İşte beklenmedik bir iş gezisi ya da yeni bir görev getiriyor. Hazırlıksız yakalanma. Yanına not defterini al, her şeyi yaz. 20 Mayıs Güneş ikizlere geçince iş yerinde gözler üstünde. Bir toplantıda fikrini söylemen gerekebilir. Notlarını hazırla ama her kelimeyi ezberlemeye çalışma. 24 Mayıs Satürn Koç'a geçiyor. Para işlerinde ciddi kararlar zamanı. Mesela ortak bir masrafı ya da borcu halletmek için plan yap. Kağıt kalemle hesabı iyi tut. 26 Mayıs İkizler yeni ayı. İşte yeni bir başlangıç için fırsat. Yeni bir işe başvurabilir ya da ek bir gelir fikri deneyebilirsin. Ama ya olmazsa diye fazla düşünme. 29-20-30 Mayıs Merkür'ün netlik anı. Para ya da işle ilgili kafanı toparlıyor. Bir süredir aklında olan bir fikri, mesela ek iş hayata geçirmek için plan yap. Ama her ihtimali düşünmekten yorulma. Sonuç. Evet sevgili dinleyiciler, Mayıs 2025'te Başak Burcu'nun rehberi böyle. Merkür'ün aklı, Satürn'ün ciddiyeti ve Uranüs'ün sürprizleriyle bu ay hem her zamanki titizliğinle parlayacak hem de biraz rahatlayacaksın. Sizce bu tarihler hayatınıza nasıl dokunacak? Defterinizi açın, yorumlarınızı bekliyorum.